Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Adım Ersoy Yeşilyurt. Allah nasip ederse haftaya Afrika'ya gideceğiz. Burada bu Tanzanya ve Malawi ülkelerinde elimde görmüş olduğunuz bu Kur'an-ı Kerim ve Elifba cüzlerini dağıtacağım. Sizleri bu hayra ortak olmaya davet ediyorum. Ayrıca zekat, kurban, akika, adak ve diğer hayır hizmetlerinizi de orada e, görmeye talibim. Desteklerinizi bekliyoruz.